Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni açtığım sunucu hakkında konuşacağız. İlk öncesi, ilk önce BeamMP sunucusunu konuşalım. B M P'de sunucu, Türkiye sunucusu çok az olduğu için bir tane sunucu açalım dedik. Ve şöyle bir sunucu açtık B M P'de. Bir de Assetto Corsa sunucumuz var ama bu pek aktif olmuyor. Ona girer bakarsınız. Şimdi BeamMP sunucumuzu bayağı aktif kullanıyoruz şu anda. Yani geliştirmeye çalışıyoruz açıkçası. Sunucumuzda böyle arabalar falan var işte. Yani bunları buradan hızlıca indirebilirsiniz ya da direkt zaten biliyorsunuzdur, oynayanlar bilir. BeamMP'den katıldığın zaman direkt iniyor zaten otomatik. Ee, şu videoyu izleyin buradaki. Şu Discord'uma gelip bu videoyu izleyin mutlaka. Anlarsınız zaten nasıl gireceğinizi, nasıl katılacağınızı falan hızlıca. Buradan da Assetto sunucumuza girebilirsiniz. Şimdi BeamMP sunucumuza girelim hemen sizlerle birlikte. Şimdi buraya direkt T R Mairusss yazdığınız zaman böyle Los Adanas diye çıkıyor. Adana'da olduğum için Los Adanas koydum. Ee, C bir map'imiz Shoto map'i. Yani Assetto Corsa'daki gazlama map'inin aynısı. Gördüğünüz gibi burada Discord'umuz da burada zaten. Gazlama map'inin aynısını koymamın sebebi ilk başta bir gazlama olarak açalım dedik. Tabi bu harita değişecektir. Şuraya oy vermeniz lazım değişmesi için. Ee, nerede şu? Oylamalar BeamMP. Bakın burada haritaları değiştiriyoruz bu. Şu anda bu ikisi e, eşit olduğu için ben gazlamayı koymak istedim. Buradan seçiyorsunuz. Biz de değiştiriyoruz arkadaşlar. Böyle oylama oluyor her hafta. Ya da her ay yaparız bunu. Buradan da yenilikleri, sunucu eklediğimiz araçları vesaire paylaştığımız yerde burası arkadaşlar. Ee, şimdilik bir şöyle sunucuya girelim. Biraz gazlayalım, biraz eğlenelim. Tabii kimse yok da ping değerlerini falan da görün. Yani Türkiye'de açtığımız için sunucuyu Türkiye pingi olacak. Yani yirmi M S falan alacaksınız. En fazla yüz M S falan olur yani. Bir şey indiriyorsanız da iki yüz üç yüze kadar çıkar. Bu arada rastgele video çekiyorum her <laughs> videomda, o yüzden biraz şey oluyor yani, plansız olduğu için böyle biraz saçma sapan konuşabiliyorum. Kusura bakmayın. Şu videoyu bir durdurup size V D S'i de göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi sunucumuz şu an açık. Gördüğünüz gibi bağlandı, Mairusss bağlandı diyor. Gördüğünüz gibi modlarımız da burada. Yani inanmayan olur diye V D S'i de göstereyim dedim. Şimdi şu V D S'i kapatıp kalsın öyle. Şu sunucumuzda da bir girseydi.
Evet, gördüğünüz gibi ilk önce hepiniz ilk girdiğinizde böyle olacak arkadaşlar. Yani hiçbir şey olmayacak, sadece böyle olacak. E S C basıyoruz. Arabamızı alıyoruz arkadaşlar wishlist'ten direkt. Gördüğünüz gibi modlarımızın hepsi burada duruyor. Şöyle. S iki bindir, Skoda'dır falan. Benim en sevdiğim mod bu oldu. Çünkü bu modda airbag var arkadaşlar. İnanmayacak olurlarsa göstereceğim birazdan. Evet, biraz modu yüklemesi uzun sürebilir. Ya ama gelecektir. Şöyle göstereyim. Ee, bir dakika. Biraz hızlı çarpmamız lazım. Duvara falan. Arabadan indik. Ee, dur. Şöyle gidelim. Şuraya girelim. Airbag nasıl açılıyor görün arkadaşlar. Hop. Gördüğünüz gibi airbag'imiz açıldı arkadaşlar böyle. Şimdi girelim bu göstergeyi falan. Şurada bakın radar da ekleyebiliyorsunuz bu arada arabaya. Yani radar ne işe yarıyor derseniz bakın şu arabayı şöyle bir spamlayıp yapacağım. İnşallah atmaz beni. Servo motorunu durdur. Bakın şimdi arkadaşlar, bu oyunda aynalar işlenmediği için radar kullanıyorum ben. Gördüğünüz gibi kör noktamda ama radardan görüyorum nerede olduğunu arabanın. O yüzden radar önemli yani. Siz de şimdi göstereceklerimi yapın sunucuya girdiğiniz zaman. Şimdi arkadaşlar ilk önce E S C basıyoruz gene. Sonra U yapıs'a geliyoruz. Sizde şöyledir. Her şey böyledir bu arada. Ama böyledir sizde. Bakın şu an default oyunun şeyi. E S C bastık. U yapıs'a geldik. Ee, sonra Edit Apps dedik. İlk önce şunları silmemiz lazım buradan. Bu arada sesim alıyordur inşallah O B S. Bir hemen bakayım, izninizle alıyormuş, tamam. Ee, şimdi bunları silmeniz lazım arkadaşlar, bu ikisini. Yer gösterge değiştiriyorsanız. Bu ikisini sildik. Ve Add App dedik arkadaşlar. Add Apps'tan BeamNG böyle burada tek tachometer'lar var. Mesela şöyle yazabilirsiniz buraya da. Tacho. Bakın böyle sunucumuzda böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane takometre var arkadaşlar. Hangisi, hangisi hoşunuza giderse onu kullanabilirsiniz. Ben BeamX Forza kullanacağım. Siz de bunu kullanabilirsiniz. Sonra bunu böyle küçültüyoruz şuraya sığdırmak için. Şuradan hide in cockpit. Arabanın içine geçtiğimizde saklanması için bunu açın. Eğer bunu açmazsanız arabanın içinde de gözükür. Arabanın içine geçtiğiniz zaman bunu açtığınız zaman gözükmez. Böyle şuraya koyduk arkadaşlar bunu böyle. Sonra yine add app dedik ve buradan buradan ee, diğer şeyleri göstereyim. Gördüğünüz gibi indikasyon yazdığımız zaman da böyle burada çıkıyor. Şimdi bunu da şöyle koyalım. Bu arada Discord'dan kim bana yazıyorsa ya o. Bunu da şöyle koyalım, yüz elli yüz elli yapıp. Bakın şunu her zaman açın böyle şey yoksa cockpit'te gözükür arkadaşlar. Bunu şöyle koyduk. Sonra radarımızı koyacağız. Bir dakika hemen şu arkadaşı bir susturayım. Geri geldim.
En son ne yapıyorduk? Yani radar koyduk arkadaşlar. Buraya şimdi de radar yazıyoruz ve gördüğünüz gibi polis radarımız da var ve kobalt radarımız da var. Kobalt radarımızı şöyle şuraya koysanız yeter. Bunu hide cockpit yapmayın çünkü arabanın içinde de gözükmesi lazım bunun. Ee, şöyle yüz doksan yüz doksan yap. Ben şuraya hatta daha da büyütebilirmişiz. Bakın şöyle iki yüz otuz iki yüz otuz yapın. Böyle kalsın burada bu. Daha sonra polis radarı da koyalım arkadaşlar. Ama ilk önce şöyle, e, şuradaki göstergenin çalışması için turbolu olan bir tane araba almanız lazım. Şöyle bakalım, Chiron aldığımız zaman orada turbo gözükmesi lazım. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi turbolu araba alınca geldi direkt. Çalışıyor da bu arada. Şöyle. Arabanın içi de on numara. Şimdi de şeye geçelim arkadaşlar. Polis radarını nasıl kullanırsınız? Bazı arabalarda gösteriyor. Ben birinde göstereyim şimdi. Şunu aldığınız zaman polis arabaları var bakın. Normal arabalarda da oluyor. Bunu spam new diyeyim ben. Size öndeki arabayı takip ederek göstereceğim. Shift D yapıp şuraya spamladım arabamı. Şimdi arkadaşlar, e, o radarın çalışması için şey yapıyoruz ilk önce. U yaps'tan radarımızı ekliyoruz. Bakın şu radar buraya geliyor. Bunu şöyle şuraya koyduk arkadaşlar. Bir de kokpit yaparız. Kokpitte gizlenir. Ben yapmayacağım. Çünkü gizlenmesini istemiyorum. Gördüğünüz gibi aşağıda çıkmadı. Çünkü biz bu arabaya bir tane parça eklememiz lazım. Hemen onu ekleyelim. Vehicle config. Buraya radar yazıyoruz. Bakın police radar yazıyor ya, bunu An-, Angelo iki yüz otuz dört police radar olarak değiştirdiğiniz zaman aktif oluyor arkadaşlar şuradaki şey. Ve bunu şurada, şuradan şöyle bunlarla K yaparak A L S modu, sonra anti U'ya yaparak böyle. Ama biz bunu Shift'le, bak Shift'le po-, klavyemizin pause tuşuyla çalıştırdık arkadaşlar. Ee, bu buna bir daha basalım. Bir daha basalım. Ha, bu şeymiş. A, şeymiş. Audio yani sesiymiş. Shift'leymiş bu da loç kısmı da. Patrol dediği bizim hızımız. Şimdi öndeki arabaya ben bir yapay zeka vermek istiyorum. Kontrol Shift I de herhalde. Aynen. Kontrol Shift I yaptığınız zaman araba yapay zeka moduna geçiyor arkadaşlar. Ve böyle de onu takip edebiliyoruz arkadaşlar. Shift N ile de böyle freni açıp R P yapabilirsiniz sunucumuzda. Mesela gidelim şurada radara yapa-, yaka-, e, yatalım. Şöyle radarımızı yatalım şurada. Ve bu arabayı da şurada yenilersek yeniden ait olarak gelecektir önümüze. Bakın böyle geliyor. Önümüze geçiyor ve sirenimiz öttü otomatik. Böyle.
Gördüğünüz gibi on numara. Şimdi ben bir tane arkadaşımı getireyim, onunla biraz oynayayım. Videoyu devam ettireyim ondan sonra arkadaşım gelince. Şu an bir tane arkadaşımı buldum. Daha doğrusu kuzenimi getirdim. <laughs> O da server'a giriyor şu an. Ee, geldin mi sen? Durmuş.
Geliyor.
Night dedim sana.
Geliyor.
Evet, şöyle bir Hon-, Honda'mızı aldık. Üf. Şöyle içine de bakalım, biraz yakınlaştıralım içinde. Şöyle. Bu arada nasıl yakınlaştırdım diye sorarsanız Shift P G N Do-, P G N, P G N Down'la böyle uzaklaştırma yakınlaştırma yapılıyor oyunda. Şöyle sesi de on numara. Bir tek bir tek hepsi çalışıyor. Ama biraz egzoz azalıyor ya bu araba. Biraz oyunun seslerini kısacağım. Ee, videoda çok çıkıyordur diye. Şöyle otuz üçe çektim. Daha iyi olur. Araba alsana.
Alacağım bir dakika.
Kuzi.
Modlara bakıyorum.
Skoda Fabia al, onda airbag var. Ya da Honda'nın şu Hon-, Honda'nın uzun kasası var, onu al.
Skoda Fabia. Skoda'yı merak ettim.
Ha?
Skoda'yı merak ettim. Bakayım ben.
Tamam, Skoda aldı bir tane araba aldı. Video uzamasın.
Skoda, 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 Skoda nerede?
Bakın buradan da sohbette bir şeyler yazabilirsiniz şöyle. Ee, şöyle send yaparsanız böyle isminiz gözüküyor.
Skoda Fabia.
Ee, Fabia. Turuncu araba var ya bir tane. E, şu işte.
Aldım. Aldım. Nasıl patlıyor bu airbagler?
Skoda Fabia. Görsün şimdi kaza yapınca. Pingimiz de fazla yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani on numara sunucu. Açtık size. Oy-, gelip oynayın. Bu arada modları beğenmeyi yeni, yenilikler kısmında bulabilirsiniz. Orada şey var. E, V bir ile V iki var. İkisini, ikisini de indirmeniz lazım. Eğer indirmek istemiyorsanız zaten otomatik indiriyor bütün modları. Yani o zaman çok beklersiniz de. Modlar bekletiyor yani bayağı indirirken.
Açık hadi. Aha açtı.
Açar. Dur bakayım. Taba bastım şu an. Evet, gördüğünüz gibi bu modda airbag var. Açılıyor böyle. Oğlum kaç tane airbag var lan bu arabada? Benim arabada airbag yok.
iki, üç, dört, beş, altı tane.
<laughs> Gel hacı bir rol yapak.
Ha,
Sen orada yenile, ben geliyorum oraya. K yirmi dört.
sağdan vurdun.
Lan.
Sağdan vurdun diye şey oldu.
Ee, şeye gelsen yola. Bir, bir rol, rol yapak bir videoyu kapatayım. Gel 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 gel. Adamın gelişe bak be.
Ben sana saplayayım sana şurayı.
Sen aldın zaten. Adam gitmiş yol arabası almış. Bunda abi ya.
Ee, tamponlar delikli melikli. Gel gel gel. Dur la dur la. Gel şu çizgide durak gel.
Öyle
Çizgiye gel, dur gel.
bir dakika ben sesleri duymuyorum.
Bastım freni.
Tamam.
Hadi bir,
Bir de
iki, üç. Aa, lan. Bir sıfıra bas tutayım, sen oraya yine geleyim. Gel bak.
ne niye sesler gelmiyor?
Bir şey olmaz ya. Hadi bir, bir, iki, üç. Evet, sapladım.
Tamponumu aldın ama olsun.
Gaza basmadım lan direkt.
Evet.
<laughs>
Ye.
Ne oldu?
Kardeşim bak araba almadık biz burada, bak Spor T S C de açık değilmiş. Gel buraya.
Boşver bak, sen gelene kadar ben de oyun sesini kısarım. Senin sesin çıkmıyor videoda. Heh. Adam el freni çekiyor ya, bak bak. Oy bak bak. Dur ben, ben de şey alacağım. Skoda vardı bir tane daha. Mazda mıydı öyle bir tane araba vardı, onu alacağım ben de, dur. Seat varmış. Heh, ben de Seat alayım. Bunu da gel. Şöyle beyaz yaptım.
Bir B M W alayım
Yok yok, B M W alma, kalsın şimdiki araban.
ben. Evet, bir çırağı. Ek dokuz alayım.
Sen bilin.
Oo,
<laughs> Oo, ne ne aldın acaba?
bekle.
Oğlum Seat'a bak lan, Seat vay ya.
Kardeşim sen şu
Arkadaşlar bu arada araba değiştirirken şu üstte, üstü bekleyin arkadaşınızın arabası, yoksa bu şey olmadan değişmez.
adı ne?
Şimdi oyun kasacak benim ve onun arabası değişecek gördüğünüz gibi. Biraz kasıyor böyle.
Kastı şu an.
Aynen, sen, sen, sen de benim araba değişti, o yüzden kastı. Evet, gördüğünüz gibi arabası şimdi değişti. Şu yukarıdaki şey dolunca. Bak.
Ek dokuz almışım.
Honda almış ya. Bur-
Helal basık. Helal helal.
Buradan da şöyle şeylere falan değiştirebilirsiniz.
Bak bak. Neredesin sen? Sürte sürte gidiyor. Helal olsun.
Bak bak, helal bas Honda almış ya adam. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu durdurayım şimdi, biz bayağı oynarız çünkü. Video bayağı uzar. Siz de gelip oynayarak arkadaşlarınızla şey yapabilirsiniz işte. Eğer şimdi bir alt tab atacağım. Atamadım. Eğer herhangi bir sıkıntı falan yaşarsanız gelirsiniz buradan ticket oluştursun arkadaşlar. Bakın burada ticket oluşturma yeri var. Ticket kanallarına gelin, buradan ticket oluşturun. Herhangi bir sıkıntı falan olursa yardım ederiz buradan. Ee, sonra diyeceklerim birkaç tane şey daha var. Yenilikler kısmını sürekli takip edin. Çünkü buradan sürekli böyle modları paylaşıyoruz. Bu modları hızlıca indirip oyuna girebilirsiniz buradan. Şu videoyu da dediğim gibi izleyin.
Ee, kanala abone olup bildirimleri açmayı, bir de like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.